Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 40 mana.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman etmiş olan kimseler, la tedhulu girmeyin nereye? Büyüten nebiyyi, peygamberimin evine girmeyin. İlla ancak müstesna, ne müstesna? En yu'zene leküm ila ta'amin. Bir yemek için size izin verilmesi müstesna, peygamberimin sallallahu aleyhi ve sellem evine izinsiz girmeyin.
Acayip ayetler. Evet.
Gayra nazirine inahu, yemeğin zamanını bekleyen kimseler olmadığınız halde, velakin izâ du'aytum, çağrıldığınız zaman fedhulû, hemen girin. Lakin çağrıldığınız zaman yemeğin hazırlanma zamanını bekleyen ve bunun için erkenden girip oturan kimseler olmadığınız halde hemen girin.
Dışarıda bekleyin. Benim peygamberimin şeyinde beklemeyin. Hane-i saadetinde. Ondan sonra çağrıldığın zaman hemen girin, hemen çıkın. Dinle şimdi.
Fe izâ da'imtum, yemeği yediğiniz zamandaysa fenteşirû, hemen dağılın.
Dırdır yapmayın. Evet.
Ve lâ müste'nisîne li hadis, muhabbete dalan kimseler olmadığınız halde yemeği yediğiniz zamanda da hemen dağılın.
Yemek yedikten sonra da konuşmayın aranızda. Niye? Bak şimdi. Konuşmayın aranızda, hemen çıkın. Konuşacaksanız dışarıda konuşun. Evet.
İnne zâlikum, işte muhakkak ki size kâne yu'zin nebiyye, sizin bu şekilde davranmanız peygamberime eziyet verir oldu.
Verir oldu. Yani eğlenirseniz, konuşursanız, zamanında çıkmazsanız, erken girerseniz eziyet etmiş olursunuz benim peygamberime. Benim peygamberim de
Feyestahyi minküm, o da sizden utandığı için size karşı haydi çıkın sözünü kullanamamaktadır.
Haya eder. Size yani ne duruyorsunuz falan söyleyemez yani. Ama ben söylerim buyuruyor Mevla. Bak, <laughs> evet.
Vallahu, halbuki Allah la yestahyi, utanmaz, haya etmez. Neden? Minel hakkı, size hakkı açıklamaktan Allahu Teala haya etmez.
Mevla haya etmez, Mevla hayadan münezzeh. Ne demek bu ayet? Mevla utanmaz, haya etmez ne demek? Var mı söyleyecek?
Heh. Utanma muamelesi yapmaz. Bu çok önemli mesele. Bazı şeylerde hep böyle bir şey daha vardı mesela hani. He? Ha, cehennemdekilerini unutmama, öyle mi? He. Unutmaz Mevla. Unutur mu? Demek ki başka şey unutuyor da cehennemden unutmuyor. Öyle bir şey diyor ya, unutma muamelesi yapmaz. Bazı yerde de unutur Mevla şeyi, unutur muamelesi yapar. Çok işte böyle çok önemli bu mesele. Evet.
Ve izâ seeltümûhunne.
Ve izâ seeltümû, ey benim peygamberimin ashabı radıyallahu anhum, dikkat et şimdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri, sahabe-i kiram efendilerimizin derecesini hiçbir veli tutamaz diye geçiyor kitaplarda. Ey benim peygamberimin sahabeleri, seeltumu istediğiniz zaman hünne benim peygamberimin hanımlarından ki annelerimize düşünün derecelerini, feselu min verai hicab, perde arkasından isteyiniz. Bu şekilde perde arkasından benim peygamberimin hanımlarından konuşmanız zâlike etharum li kulûbikum ve kulûbihin. Sizin kalbinize, onların kalbine bir şey gelmemesi bakımından en eslem yol budur. Bu ayeti celile-i cemile Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin suali üzerine inzal buyuruldu. Bir gün dedi, bir gün var mı orada?
Var.
Oku bakayım.
Bu ayeti kerimede nikahları ebediyen haram kılınmış anneler konumunda bulunan
Bir de ebediyen nikahları bize haram kılmış annelerimizden beraber oturmayın, bir de bu var. Daha neler var biliyor musun? Sahabe-i kiram efendilerimizden annelerimiz görüşmeyin, aranızda perde olsun buyururken Mevla, bugün kadın ayağında pantolon var. İslam'dan hiç haberi yok. Gözleri fırıldak gibi. Her tarafı oynuyor. Adam kafa gidik, duvar bile kar etmez. Bırak perdeyi, duvar bile kar etmez. Duvar kar etmez ne demek? Bugün kadın bir kahkaha atıyor, duvarın öbür tarafında duyuluyor, öyle mi?
Evet.
Hah. Şu karşıdan bir kahkaha atıyor, ta buradan duyuyorsun. Perde idare etmez bunu. Duvar zor idare eder. Evet.
Bu ayeti kerime nikahları ebediyen haram kılınmış anneler konumunda olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hanımları, sahabe-i kiram gibi zatlara görünmemek ve bu bir zaruret olduğunda perde arkasından görüşmekle emrolunmuşlardır. Oysa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı bütün peygamberlerin ashabından üstün oldukları gibi bu ümmetin en büyük velileri onların en aşağısının derecesine bile ulaşamaz.
Böyle olduğu halde gene perde arkası. Sonra
Hal böyleyken
şimdi burayı kaçırmayalım ya. Bir şey kaçırmayalım arkadaşlar ya. Aklımdayken söyleyeyim, belki unuturum. Efendimizin öyle bir kelam-ı şerifi de var. İki kardeş, abi kardeş bir evde evlenip oturmaları asla doğru değil. Çadır kursun, başka yerde otursun öbürsü. İlla o onun hanımını, o hanımını, o öbürsünün hanımını görür. Öyle bir durum olur ki öbürsünün hanımından kendisi o evde yalnız kalabilir. Öbürsü bir yere gitmiştir, öbürsü dükkana gitmiştir falan filan, çok tehlikeli. Evet.
bu fitne zamanında Müslümanların hanımlarının ve kızlarının nikahı düşen namahrem erkeklerle yüz yüze görüşmeleri ve onlardan dini veya dünyevi dersler okumaları nasıl tasvip edilebilir? Gerçi bu hüküm özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve eşleri hakkında inmişse de mana herkes hakkında umumidir.
Tabii canım, evet.
Zira biz ümmet olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme mahsus olan birkaç konu dışında her hususta ona uymakla emrolunmuşuzdur ki bu konuda onlardandır.
Hazreti Ömer radıyallahu anh iniş sebebi Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz buyurdu 19 ayette Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin içtihadı üzerinde ayetler 19 yerde. Birisi de burası. Bir gün geldi, fedake ümmi ve ebi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bizim arkadaşlardan, annelerimizden gelip görüşenler oluyor ondan sonra. Aralarda bir şey yok. Birinin kalbinde bir şey olur. Yani bunların arasında bir perde çekilse ve ondan sonra bu ayetler indi. Bu ayetler indi, ondan sonra perde çekildi bir daha. Evet. Şşt. Bayramda ne yapacağız şimdi bayramda? Bayramda öyle bir işiniz var ki yengenden oturamazsın. Halanın çocuğundan, kızından oturamazsın. Teyzenin kızından oturamazsın. Daha evvelden güzelce anlatacaksın ya, diyeceksin anneciğim, babacığım, halacığım, teyzeciğim, durum bunlar ibaret. Onlar ayrı odada, siz ayrı odada. Erkekler ayrı odada, kadınlar ayrı odada. Hiç bilmiyorlar bunu. Anlatacaksın. Bu ayeti bul, bu hadisleri bu ayet-i kerimenin mesela Efendimizin Ruhul Furkan tefsirinde kim bilir neler var. Al onları, işim var hemşerim. Al onları hazırla hepsini, rafa koy.
Topla bütün arkadaş şeylerini, sülaleni topla icabında. Halanı, teyzeni hepsini topla. Hiç unutmuyorum bunları duyunca, bunlar böyle efendim çok durdu üzerinde. Bayram da önümüzde bayram, bizim sülale de bayağı kalabalık ama. Ondan ev kaynıyor. Ondan sonra ha dedim bunlar şimdi gene gelecekler mi? Toplandılar ondan sonra dedim buralarını okuduk işte, neresini okuduk, ne yaptık bilmiyorum. Emin ol ağlayanlar mı ararsın? Ağlıyor. Bir hala kızı vardı bizim, üngür üngür ağlıyor. Öbürsü diyor, bak bizim aramızı sen perişan ettin, bozdun diyor. Yok ben ne bozacağım dedim ya. Böyle böyle ayrı olacak ondan sonra. Devrisi bayram bu sefer işte kadınlar öbür tarafta oturacaklar, erkekler bu tarafta, ev geniş biraz. O tarafta da yer var, bu tarafta da yer var. Ondan sonra ne yaptık? Bazı hanımın aldım gerisi giden, gelen dönen oldu. Hiç girmedi içeriye. Böyle yapıyor. Ondan sonraki bayram ne gelen var ne giden. Kış da hava hiç unutmuyorum. Babam sobanın arkasında böyle yapıyor. Bayramda oğlum ne gelen kaldı ne giden kaldı. <laughs> Ama babam sonra bizi de geçti maşallah. Allah razı olsun. 5 sene sonra halama gitmiştim, Allah rahmet eyleye. Halam dedi ki kızım şimdi dedi kapının arkasında duruyor. Bir selam vereyim müsaade varsa hani bir selamlaşalım olmaz mı dedim. Olur dedim ya, öyle ne demek. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Nasılsın, iyi misin? Kapının arkasında konuşuyor ama. Ondan sonra dedi ya bir şey söyleyeceğim sana. Sen dedi bir şeyler dedin bize, biz seni çok üzdük dedi, hakkını helal et. Biz bunu sorduk, soruşturduk. Meğersem yerden göğe kadar haklıymışım dedi. Hiç gelmeyen olmadı. Gelmeyen de olmadı. Amcamın şeyleri vardı. Hiç gelmediler ondan sonra. Akrabalık var. Hiç. Onlar bizi unuttu, biz onları unuttuk. Olsun. Evet.
Ve mâ kâne leküm, sizin için caiz olmaz. Ne caiz olmaz?
Belki de diyecekler sana, bunun için mi okuttuk biz seni? Bunun için mi okumaya gittin? Evet, bunun için gittim tabii. Kur'an altı bu kadar ayetler. Bir ayet oku bana hadi. Aa, amcama şunu demiştim. O da çok dikildi bana. Dedim amcam sen benim amcamsın. Ben sana hizmet ederim. Senden bir ricam var. Madem sen buna itiraz ediyorsun, gel ben seni bir hocaya getireyim. Hoca anlasın sana. Gelmezsin dedim. O zaman sen getir beni bir hocaya dedim. Getirmem dedi. E gel diyorum gelmesin. Gidelim diyorum gitmesin. Ben ne yapacağım seni dedim. Da ondan sonra daha bitti. Cahil mi cahil.
Evet.
Ve mâ kâne leküm, sizin için asla caiz olmaz. Ne caiz olmaz? En tu'zû Rasûlallâhi, Allah'ın Resulüne eziyet etmeniz sizin için asla caiz değil.
Kadın çalıştırmaya ne dersin? Sülalende kadın çalıştıran var. Bir kere dedin mi diyeceksin bunu. Hususi söyleyeceksin buna. Çok yumuşak konuşacaksın. Söyleyeceksiniz. Bana bak, vazifelisiniz hepiniz. Gidince emri maruf yapacaksınız. İnşallah. Baban şimdi başı açık geziyor. Baba başına takke at. Takke koy başına baba. Başı açık gezmek doğru değil. Böyle dungur dungur konuşma, tamam mı? Alacaksın güzel bir takke. Babacığım diyeceksin. Gözlerini kapa diyeceğim, bir şaka yapacağım sana. Takacağım takkeyi, göstereceksin aynayı. Bak ne güzel yakıştı bu baba. Ay bu şakalan makalan yap bu işleri hemşerim. Hizmet yap, hizmet et. Ben senin, sen benim babamsın diyorum, sana canım feda babacığım diyeceksin. Allah razı olsun beni okuttun oraya gönderdin diyeceksin. Hep böyle. Kimisi çok memnun olur, kimisi bir şeyler der. Evet.
Daha
Sarı taktı, takkeyi taktı, teşekkür. Tamam oğlum hakkını dedin. İkinci günü de sarı kalacaksın, sarı takacaksın. Durma, durma hemşerim, çalışkan ol. Evet.
vela yine caiz olmaz. Ne? En tenkihu ezvacehu, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarını nikahlamanız yine caiz olmaz.
Evet.
Min ba'dihi, ondan sonra ebeden ebediyen. Ne istemediği bir şey yaparak Allah'ın Resulüne eziyet etmeniz, ne de onun vefatının ardından eşlerini nikahlamanız sizin için ebediyen caiz olmaz. İnne zâlikum kâne indallahi azîmâ. İşte size gerçekten de bu anlatılanlar Allah katında günahı ve cezayı gerektiren pek büyük bir şey olmuştur.
Şimdiki duruma bak, her tarafta kadın. Her tarafta kadın, lokantası şeysi. Maruf'taki arkadaşlardan bir iki kişi görsünler beni, bir şey söyleyeceğim onlara. Burada çıkışta bir yer var. Oraya gidildi mi diye bir kısa bir istişare yapalım. Evet.
Mektubat-ı Şerif 2. cilt sayfa 58. Mektubu Şerif'in sonu. Şiirun şiir. Yezidüke vechhühü, onun yüzüne bakmak seni artırır. Ne cihetinden? Husnen, güzellik cihetinden. Ne zaman? İzâ mâ zidtehu nazaran. Sen ona bakmayı artırdığın müddetçe o da senin yüzünün güzelliğini artırır.
Çünkü kelime-i tayyibenin azameti onu söyleyenin derecesi itibarıyla buyurulmuştur hocam.
Evet.
Onun ne kadar çok söylenirse o kadar güzel yerdir.
Tabii. Evet.
Ve la yu'lemu fid dünya temennin. Dünyada hiçbir temenni bilinmez ki yüsavi denk oluyor.
Baba, dünyada hiçbir temenni müsavi değildir, bilinmez. Yani benim temennim bu. Ya Rabbi bizim de temennimiz bu olsun.
Amin.
Dur bakalım neymiş temenni? Çok acayip bir ifade var burada şimdi. He.
Neye denk olmaz? Li temenni en yek'udel insanu. Bir insanın oturması temennisine hiçbir temenni denk olmaz. Nerede? Fi zaviyetin, bir medresede. Ne oldu?
Zaviye bir köşe, medrese değil. Bir köşe, zaviye köşe. Medrese, tekke, evin köşesi. Medrese dediğin ev çıktı buradan. Camide çıktı. Evet. Zaviye demek köşe. Tenha bir yer. O zaman evinde Efendimiz buyurdu ki her salikin evinde bir oda olması lazım. Meşhur olacağı bir oda olsun. Efendimiz buraya İnegöl'e teşrif buyurmuştu. Ondan sonra bir odamız öyle vardı. Dedim teberrüken Efendi Hazretlerimiz oraya öyle bir oturdu elhamdülillah. Bir de İkizler'de bir yer vardı. Medreseye teşrif buyurmuşlardı. Gene o dedim Efendi Hazretlerimiz buraya oturumuz işte nasıl ifade ettik bilmiyorum. Orada da oturdu biraz mübarek. Evet.
Ne oldu o halde? Mültezzen ve muhtezzan. Lezzetlendiği ve hazlanıcı olduğu halde bir köşede oturması denk olmaz. Ne ile? Bi tekrari hâzihil kelimeti tayyibeti, bu kelime-i tayyibenin tekrarıyla.
Şu kelimeyi tayyibenin tekrarıyla köşeye çekip de lezzetlendiği halde onu zikrullah'a devam etmekten daha lezzetli bir şey olamaz diyor İmam Rabbani. Daha bir arzumuz, temennimiz yok. Ama meşguliyetimiz var diyor sonra. Evet. Bulamıyoruz o şeyi diyor. Evet.
Velakin ma nef'alu, lakin ne yapalım ki? La yeteyesseru cemi'u temenniyati, bütün istekler, bütün temenniler ele geçmiyor.
Temennimiz yere geçmiyor. Ne yapalım? Arayan çok, görüşmek isteyen çok. Hiç durmuyorlar mübarekler. Senin vaktin var be ya. Çekil köşeye. Bizimkilerin köşesi başka şimdi. Onlar da köşeye çekiliyorlar. Kimse yok. Bir de kilitliyor kapıyı. O oynarken oynarken gitti.
Evet. Allah rahmet eylesin. Ne dedim ben Allah rahmet? Kime derler Allah rahmet eylesin?
Öyle.
Bu da öldü işte. Ruhu öldü. Allah'ım dirilmek nasip etsin.
Amin.
Evet.
Ve la budde minel gafleti vel ihtilatı bil halki. Halka karışmaktan ve gafletten ayrılık yoktur.
Halka karışmamız lazım. Geliyorlar, bir şey soruyorlar, şey yapıyorlar, sohbetlere gidiyor. Mübarekler yani hiç saniye durmuyorlar. Onun için işte evet. Hiç unutmuyorum. Efendimize bir şey, önemli bir şey soracaktım. Ondan sonra Efendimiz Cami-i Şerif'in kenarında perde çekerdi. Orada itikafa kalırdı Efendimiz. Perde gerisi geri çekiyor böyle. Hemen geçti orayı. Bu tarafa da döneceğiz. Efendimize bir şey sor. Selamun aleyküm derken de biraz meşgul olsam buyurdu. <laughs> Mübarek. Rica ediyorum. Biraz meşgul olsam buyurdu. Evet.
Rabbena etmim lena nurana. Ya Rabbi nurumuzu tamamla.
Amin.
Ve gfir lena, bizleri mağfiret eyle. İnneke ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki sen her şey üzerine kadirsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Muhakkak ki senin izzet sahibi olan Rabbin kafirlerin vasıfladıkları şeylerden münezzehtir. Ve selamun alel murselin. Selam peygamberlerin üzerine olsun. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün hamdler Allahu Teala Hazretlerine mahsustur. Risale-i Halidiye sayfa 56 alttan 3. satır. Ba'dehu, bundan sonra İmam-ı Tarikat olan Bahauddin Nakşibend Kuddise Sirruhu Hazretlerinin ruhu pür fütuhlarına, fetihlerle dolu ruhu şeriflerine Fatiha-i Şerife ve İhlas kıraat eyleyen. Ondan sonra gözlerin yumup kendisini keenne tahta üzerinde, sanki teneşir tahtası üzerinde mevzu konulmuş ve siyaptan mücerret elbiselerden soyulmuş, gasil ve tekfin olunmuş, yıkanmış ve kefenlenmiş meyyit mülahaza kılan.
Allah Allah, tarikat dersine oturdun, vefat etmişsin, yıkamışlar seni, ondan sonra kefenlemişler, şimdi kabire koyacaklar, müsaade etmişler sana, al tesbih de biraz meşgul olun, ondan sonra koyalım. Evet.
Ve dahi bazı müritler cesedinde gassalın yedini, ölü yıkayıcının elini ve omuzlarında kefeni mülahaza ile hissederler.
Allah Allah. Hayır, sanki yıkıyorlar onu, öyle hissediyormuş. Bu köşede olur bu işte tabii. Valla içinizde vardır böyle tabii, gizliyorlar kendilerini, ben anlıyorum ondan, maşallah maşallah.
Sahife 422.
Hele bu bayramda var ya, sen bu yaşında bir köşeye çekilir de tesbihinle meşgulsen var ya, Mevla seni meleklere gösterir, şu kuluma bak der, böyle bir zamanda çekildi kenara beni zikrediyor. Rabbim öyle etsin bize.
Amin.
Evet.
Hisse. Sahabeye dil uzatmanın ve onlar hakkında ileri geri konuşmanın sonunun akıbetinin ne olacağı bu kıssadan açıkça anlaşılmaktadır.
Allah muhafaza, Allah muhafaza.
Sahabe, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görüp iman etme şerefine eren kimsedir. Sahabe olabilmek için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bir kere bile görüp iman etmek yeterlidir. Hangisi olursa olsun sahabeye dil uzatmak ve onlar hakkında ileri geri konuşmak caiz değildir. Onların hepsini sevmek ve onların hepsini hayırla anmak lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men sebbe ashabi fe aleyhi la'netullahi vel melaiketi ven nasi ecmain.
Subhanallah.
Her kim ashabıma söverse Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti o kimsenin üzerine olsun.
Allah Allah. Elhamdülillah Rabbim şefaatine nail eylesin. Evet.
Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruh'un kelamı şerifleri. Birinci kelamı şerif. Birisinin hanımı öldükten sonra zuhuratta görüldüğünde şöyle dedi. Kocam bağırırdı benim üzerime, ben de sabrederdim. Şimdi bunun karşılığını görüyorum.
Ha. Bunu erkekler okuyalım bari. Çok hoşlarına gider. Gider hanımına okur burasını. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Estağfirullah, Bismillah. Ve minen nas men yekulu Rabbena atina fid dünya ve ma lehu fil ahireti min halak. Ama insanlardan öylesi var ki ey Rabbimiz bize makam, mevki ve zenginlikten vereceklerini sadece dünyada ver demektedir. Bunun için ahirette bir nasip yoktur. Allah muhafaza. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Sevgili Efendi Hazretlerimiz bize evlatlar için ne istemişse istiyoruz, ihsan eyle.
Amin.
Evlatlarından memnunun müjdesine mazhar eyle. Duyduklarımızdan, işittiklerimizden amele bizleri muvaffak eyle. Dünyada yolundan, ahirette yanından ayırma ya Rabbi. Allahümme nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.